Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ozmotik basınç ve ters ozmozdan bahsedeceğiz bu videomuzda. Burada kullandığımız PDF diğerleri gibi açıklama kısmında mevcut. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine önceki ve sonraki videolarda açıklamada mevcut. Abone olun, beğenin, yorum yapın diyelim ve hemen başlayalım. Ozmotik basınç aslında bizim biyolojiyle biraz da ortak konumuz gibi. Orada daha ayrıntılı, daha farklı anlatılıyor bu. Biz biraz daha belki yüzeysel anlatacağız. Ve bu ozmotik basınçla ilgili hesaplamalara girilmemesi gerekiyor. Yani müfredatta girilmemesi gerekiyor. Bazı kaynaklarda maalesef bununla ilgili böyle sorular var, hesaplama soruları var ama öyle bir şey dediğim gibi yok. İşte ozmotik basınç ne arkadaşlar? Şöyle bakın, şu aşağıda gördüğünüz gibi seçici geçirgen bir zarla ayrılmış iki tane çözelti görüyorsunuz. Bu çözeltilerden bir tanesinin derişimi büyük. Bakın burada çok fazla tanecik var. Diğerinin derişimi az. İşte çok olan taraf derişimini azaltmaya çalışıyor. Derişimini azaltması için arkadaşlar ne yapması lazım? Su alması lazım. Diğer taraftan su çekiyor. Bakın bu aradaki seçici geçirgen zar suyun geçişine müsaade ederken bu çözeltideki çözülmüş olan maddelerin geçişine müsaade etmiyor. Böylece buraya doğru su aldığı için bakın o tarafın ne oluyor? Hacmi artıyor. Hacmi arttığı zamanda da ne demiştik biz, molarite eşittir N bölü V diyoruz ya biz. Hacmi arttığı için de derişimini azaltabilmiş oluyor. Bu uyguladığı, yani derişimi fazla olan çözeltinin az olan çözeltiye uyguladığı bu emme kuvvetine biz ozmotik basınç diyoruz. Suyun yarı geçirgen zar aracılığıyla derişiminin ne olduğu taraftan arkadaşlar? Az olduğu ortamdan derişimin çok olduğu ortama doğru geçmesine ozmoz denir. Hücreye madde girişleri ozmoz sayesinde olur. Bu arkadaşlar dediğim gibi biyolojiyle bizim ortak konumuz aslında. Bitkiler ozmoz sayesinde suyu alıp yukarılara kadar, yapraklarına kadar, metrelerce yükseğe kadar taşıyabiliyorlar. Normalde hani bitkilerde bir dolaşım sistemi yok. Bizde kalp var, değil mi? Çalışıyor. Kalbiniz çalıştıkça o kanı pompalıyor ve kanınızın vücudunuzda dolaşmasını sağlıyor. Böylece bütün maddelerin iletimi de hücrelerinize sağlanmış oluyor. Bitkilerde kalp yok. Ne var işte arkadaşlar? Topraktan içeriye suyun girmesini sağlayan bu ozmoz olayı var. Bu ozmoz sayesinde bitkiler suyla arkadaşlar veya bitkilerin hücreleri, bütün dokuları suyla buluşabiliyor. Hücreye madde girişleri ozmoz sayesinde olur. Ozmoz da suda çözülmüş maddelerin çok olduğu, derişimin çok olduğu kısım, suda çözülmüş maddelerin az olduğu, yani derişimin az olduğu kısma bir emme kuvveti uygular. Bu emme kuvveti nedir arkadaşlar? Ozmotik basınç. Az önce dedik ya zaten bunu. Olarak da tanımlanır. Bitkilerin topraktan suyu emişi de bu şekilde gerçekleşir.
Aynı zamanda dediğim bu kılcallık etkisi falan var. O bizim değil, daha ziyade biyolojinin mevzusu. Ozmotik basınç bir ortamın su yoğunluğu arttıkça azalır. Buna göre arı suyun ozmotik basıncı sıfırdır. Ne olması gerekiyor? Çözelti olması gerekiyor. 43. soru diyor ki yukarıdaki olaylardan hangisi ozmoz olayına örnektir? Ozmoz olayına örnektir. Turşu yapılırken sebzelerin buruşması. Arkadaşlar bu ozmozla ilgili. Şimdi turşuda ne oluyor bakın şöyle. Tuzlu suyun içerisine bir sebze atıyorsunuz. Sebzenin bakın dışarıdaki tuz oranı yüksek. Şöyle molaritesi yüksek diyelim. Sebzenin içerisindeki molarite ise az. Şimdi tuzlu suyun içerisine atıyorsunuz ya bunu. Molaritesi yüksek olan taraf sebzeden dışarıya ne yapıyor arkadaşlar? Suyu çekiyor, emiyor ve sebzenin suyunu arkadaşlar alıyor. Sebzenin suyunu aldığı zaman buradaki sebze suyunu kaybettiği için, öz suyunu kaybettiği için bu ortamda bozulmadan uzun süre saklanabiliyor. Buradaki mevzu bu. Tuzlu suyun geç kaynamasının bununla bilgisi yok. Tuzlu suyun daha yüksek sıcaklıklarda kaynaması onun biliyorsunuz neyle ilgili? Koligatif özelliği ama ozmotik basınçla bilgisi yok. Yani ozmoz olayıyla bilgisi yok. Tuzlu çekirdek yiyenlerin çok susaması. Evet, bu da arkadaşlar aynı şekilde. Eğer siz turşuyu, tuzu vesaireyi çok yerseniz vücudunuz çok fazla su ister. Bunun sebebi de dediğimiz gibi hücrelerinizin su kaybetmesidir. Hücrelerin su kaybettiği için de ne olur arkadaşlar? Vücudunuz tabii ki daha çok su isteyecektir. Ters ozmoz ile tuzlu suyun arıtılması. Tuz suyun değil, şuraya yanlış yazmışız. Tuzlu suyun arıtılması mevzusu. Burada şu var. Mesela şurayı görüyorsunuz. Arada bir membran dediğimiz bir yarı geçirgen bir zar var yine. Siz normalde bunu bıraksanız, kendi haline bıraksanız suyu ne yapar arkadaşlar? Bu tarafa doğru çeker, emer. Niye? Buradaki çözeltinin derişimi yüksek olduğu için bir emme kuvveti uygulayacak. Eğer siz bunun tam tersi olmasını istiyorsanız, bu şekilde değil de bakın bu şekilde olmasını istiyorsanız, yani suyun çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesini istiyorsanız o zaman burada bir basınç uygulamanız gerekiyor. Ve ozmoz olayını da terse çevirmiş oluyorsunuz. İşte buna biz ters ozmoz diyoruz arkadaşlar. Deniz suyundan bu içilebilecek veya kullanılabilecek su eldesi arkadaşlar bu şekilde yapılıyor ve deniz suyunun tuzu bu şekilde arıtılıyor. Tabii ki burada maliyetler çok yüksek. Maliyetler çok yüksek olduğu için de ne yapılmıyor arkadaşlar? Bu yöntem çok fazla tercih edilmiyor. Eğer buradaki maliyet düşük olsaydı düşünün bütün deniz kenarlarındaki bütün insanlar bütün içme sularını, kullanma sularını bu şekilde temin ederlerdi. Ama dediğim gibi bu oldukça maliyetli. Nerelerde kullanılıyor derseniz özellikle bu uzun uzak mesafeye giden gemilerde vesaire su bu şekilde deniz suyundan elde ediliyor. Ters ozmoz günlük hayatta da arkadaşlar yine birçok Arıtma sistemlerinde, yani bu suların arıtılması olayında kullanılıyor arkadaşlar. Böylece bize içme suyu olarak da katkı sağlamış oluyor bu yöntem. Hemen bakalım 44. soruya. Ters ozmoz ile ilgili verilen suyun daha yoğun ortamdan daha az yoğun ortama geçmesidir. Bakın bu normal ozmoz mudur? Yoksa ters ozmoz mudur? Şimdi ozmozda ne vardı? Derişimi çok olan taraf su alıyor az olan taraftan ve derişimini azaltıyordu. Suyun yoğun ortamdan daha az yoğun ortama geçmesine ise evet işte bu ters ozmoz. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Deniz ve okyanus suyunun arıtılmasında kullanılabilir. Maliyeti çok düşük müdür arkadaşlar? Kesinlikle değildir. Dediğimiz gibi öyle olsaydı herkes bu yöntemi kullanırdı. 45. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Ozmotik basınç çözelti derişimiyle doğru orantılıdır. Evet, derişim arttıkça ozmotik basınç da artıyor. Ters ozmozdan içme suyu elde etmek için tuzlu suyun tuzunun giderilmesinde yararlanılır. Aynen öyle arkadaşlar. Bu demiştik zaten ters ozmoz niye kullanıldığını. Ozmotik basınç bitkilerde suyun tepelere çıkmasını sağlar. Evet, bitkinin içerisine girmesi de gene bu şekilde oluyor. Ozmoz olayında seyreltik çözeltideki su yoğunluğu diğerinden daha büyük olduğundan derişik çözeltiden seyreltik olana bir su geçişi vardır demiş arkadaşlar. Bakın burada tam tersi şekilde yazmış. Seyreltik olandan derişik olana, değil mi, şeklinde olması gerekiyordu. Ondan dolayı bu cümlemiz yanlış. Eğer çözeltilerin derişimi eşitse ozmotik basınçları da eşittir diyor. Doğru arkadaşlar. Çünkü derişimle ilgili bir özellik olduğuna göre derişimi eşit olan çözeltilerin hem erime noktası hem kaynama noktası, değil mi? Hani içerideki iyon sayısına göre hem de dediğim gibi buhar basıncı hem de ozmotik basıncının da eşit olması gerekiyor. Ozmoz olayı ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Derişimleri farklı iki çözelti arasında gerçekleşir. Evet. Çözeltiler arasında seçici geçirgen bir zar olmalıdır. Bu zar suyun geçişine müsaade etmeli, maddelerin geçişine müsaade etmemelidir. Su derişiminin yüksek olduğu ortamdan düşük olduğu ortama geçer. Su derişimin yüksek olduğu ortamdan düşük olduğu ortama mı geçer arkadaşlar? Hayır, tam tersine düşük olduğu ortamdan yüksek olan ortama geçer ki orada ne olsun? Derişimde bir azalma olabilsin. Değil mi? Yanlış mı düşündük bakalım. Ben de bazen şaşırıyorum. Derişim yüksek olduğu ortamdan değil. Hayır, yüksek olduğu ortama su geçişi olacak ki derişim azalabilsin. Hemen bakalım yargılarından hangileri doğrudur demiş. Sıvıların her sıcaklıkta buhar basınçları vardır. Sıvı her sıcaklıkta buharlaşıyorsa her sıcaklıkta da bir buhar basıncının olması gerekiyor. Uçucu olmayan bir katı suda çözündüğünde buhar basıncını düşürür. Doğru. Kaynama noktasının yükselmesinin sebebi zaten buydu. Buhar basıncı düştüğü zaman o sıvının açık hava basıncını yakalaması zorlaşıyor. Buhar basıncı düşük olan bir çözeltinin kaynama sıcaklığı da düşüktür. Buhar basıncı düşükse arkadaşlar açık hava basıncını yakalaması zordur ve kaynama noktası düşük değildir, yüksektir diyoruz. Cevap 1-2.
48'de magnezyum nitrat çözeltisinin donma noktası eksi 1,5 A olduğuna göre aynı derişime sahip magnezyum sülfat çözeltisinin donma sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Bakın harika. Şimdi derişimleri aynıymış. Mesela bu 1 molal olsun bu. Tamam mı? Bu da 1 molal olsun. Bundan oluşan tanecik sayısı lazım bana. Magnezyum ve nitrat şeklinde ama kaç tane nitrat var? 2 tane. Değil mi? Şöyle yazdık biz bakın bunu. 1 molal ise o zaman 1 molal magnezyum, 2 molal de nitrat. Toplam kaç molal tanecik var? 3 molal tanecik var. 3 molal tanecik varken ki donma noktası kaçmış? Eksi 1,5 A'ymış. Şimdi magnezyum sülfata bakın. Burada ne var? Magnezyum artı sülfat var. Ne kadar arkadaşlar? Bu gene 1 molal dedik ya. Bundan 1 molal. Bundan 1 molal. Toplam kaç molal toplarsak? Bu da 2 molal. Şimdi oran orantı kuracaksın. 3 molal eksi 1,5 ise 2 molal kaç yapar arkadaşlar? O da eksi 1 A yapmaz mı? Yani eksi A kadar yapar. Cevap Bursa gördüğünüz gibi. Sıvıların her sıcaklıkta buhar basınçları vardır. Doğru arkadaşlar. Aynı ortamda kaynayan sıvıların buhar basınçları eşittir demiş. Şimdi aynı ortamda kaynıyorsa buhar basıncı ne eşit? Bulunduğu ortamın buhar basıncına eşit. Dolayısıyla birbirlerine eşit olmuş oluyorlar. Kaynama süresince çözeltilerin sıcaklığı sabit mi kalır? Hayır arkadaşlar. Saf maddelerin sabit kalır. Çözeltilerin sıcaklığı tabii ki değişir diyoruz. 50. soru der ki aşağıda verilen maddelerin birer molleri birer ile birer kilogramlık çözeltiler hazırlanıyor diyor. Buna göre hazırlanan çözeltilerden hangisinin donmaya başlama sıcaklığı en düşüktür? Şimdi buradaki arkadaşlar şuna bakacağız. Maddelerin 1 kilogram çözücüde çözündüğü zaman molalitelerine bakacağız. Şimdi hepsi de birer molal olsun. O zaman bu zaten suyun içerisinde bütün kaldığı için bu 1 molal olur. Bakın. Sodyum klorürde 2 tane tanecik var. 1 mol sodyum, 1 mol klor olduğu için o da 2 molal olur toplam. Magnezyum 2 tane brom. Bakın 1 mol magnezyum, 2 mol brom. Toplam 3 molal tanecik var. Kalsiyum karbonat, kalsiyum 1 mol, karbonat 1 mol, toplam 2 molal. Magnezyum sülfat da 1 mol magnezyum, 1 mol sülfat, toplam 2 mol olduğu için 2 molal olmuş oluyor. Donmaya başlama sıcaklığının en düşük olması için hatırlayalım. Molarite büyükse kaynama sıcaklığı büyük, donma sıcaklığı düşük. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynama noktası en büyük olan ve donma noktası en küçük olan C seçeneğinde verilen magnezyum bromür olmuş oluyor.
51. ve son sorumuz. Bakın şeker ile hazırlanan aynı sıcaklıktaki seyreltik ve derişik iki çözelti ile ilgili. Yani birisinin derişimi büyük, birisinin derişimi küçükmüş. İki tane böyle çözeltimiz var. Buhar basınçları farklıdır. Tabii ki farklıdır. Molaritesi büyük olanın buhar basıncı nedir arkadaşlar? Daha düşüktür. Aynı ortamda seyreltik olanın kaynamaya başlama sıcaklığı daha yüksektir. Şimdi bakın molarite büyükse kaynama noktası büyük, donma noktası küçük demiştik hatırlıyorsanız. Dolayısıyla burada molaritesi birincisinin, yani buradaki bizim çizdiğimiz derişik olanın ne olmuş olması gerekiyor? Kaynama noktasının daha yüksek olması gerekiyor. Ama bana diyor ki seyreltik olanın kaynamaya başlama sıcaklığı daha yüksektir demiş. Bu yanlış. Derişik olanın daha yüksektir. 3. Derişik olanın ozmotik basıncı daha büyüktür demiş. Şimdi aynı zamanda molarite büyükse arkadaşlar ozmotik basınç da nedir? Büyüktür demiştik. Derişik olanın ozmotik basıncı daha büyüktür. Tabii ki bu doğru bir ifade olmuş oluyor. Canlar konuyu bitirdik. Bu konuyu da koligatif özellikleri. Bununla ilgili şöyle kısa bir testimiz var. Bir sonraki videoda da bunu çözelim beraber. Görüşmek üzere.